Evet arkadaşlar, bugün ben yemeğimi yiyeceğim. Meyve salatamı yapacağım. Çikolatayı koyacağım üstüne. Krem şantimizi de. Ondan sonra ne yapacağız? Kurabiye. Yemek yiyeceğim ilk önce. Ondan sonra kurabiye yapacağız. En son ne yapacağız? Söyleyin bakayım. Krem şanti yapacağız. Kimse bilmedi ama hadi başlıyoruz yemeğe. İçine ne koydum söyleyeyim mi? E, ne ekşisi? Tatlı olsun diye.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar çok iyi ya. Arkadaşlar bugün kısa yediğimi ya söylemiştim, hatırlıyorsunuz. Söyledim orada. E, kurabiyemizi yapacağız. Annem çünkü hayatta oradan kesti. Ben de oradan keseceğim. Ve yapacağım. Ay birazcık biraz kötü oldu. Biraz şöyle kötü oldu.
Tamam.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestik ve tepsiye dizdik. Bazıları olmadığı için onları böyle yuvarlak yaptık. Birazdan fırına koyup meyve salatamızı yapıp afiyetle yiyeceğiz. Size de akşam yemeğinizde afiyet olsun. Bay bay. Bunlar kenarı. Şarkıya bakmayın. Ben sadece dinlemek istemiştim. Ya şakaya bakmayın.
Ne yapmayın?
E, biz bunu YouTube'a göndereceğiz.
Hı.
E, o da izlerseniz o yüzden size göndermeyeceğiz.
Neyi göndermeyeceğiz?
Videoyu.
Hı.
Şimdi biz kesiyorum. Ondan sonra onları koyacağım.
Dün dün dün.
Burada neler var?
E, elma, mandalina, portakal.
Hmm.
Şimdi kivi geldi orada. Ve kivi. Evet arkadaşlar, koyduk meyvelerimizi içinde mandalina, kivi, portakal, elma ve nar. Güzel olmuş. Çok tatlı tadı. İsterseniz ayırıp yoksa varsa annenizden rica edip alabilirsiniz. Yiyebilirsiniz.
Güzel miymiş? Tamam.
Çok iyi. Hadi karıştıralım şimdi.
Karıştıralım bakalım.
<laughs>
Şimdi ne yapıyorsun?
Ne üstüne koyuyorum?
Hmm.
Ay.
Şimdi nasıl yapıyoruz?
Çikolataya koyuyoruz.
Koy bakalım.
Evet. Hazırdır. Bay bay. Evet arkadaşlar, hazır her şeyimiz. Bu ne?
Ne bu?
Kurabiye.
Evet.
Bu ne? Tabii ki de meyve salatası. Bu neymiş? Kurabiye. Bu neymiş? Meyve salatası. Kimse bir unutuyor. Hadi bay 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 bay. Ben şunları yemem.